Bey geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Konu nedir? Bize bilgi verir misiniz? Bir düğün yemeğinden bir zehirlenme olduğunu söylüyor. Nerede oldu bu?
Bu Doğantepe köyünde oldu. Pazar günü bir sünnet cemiyeti vardı komşumuzun.
Evet.
Ee, etten yapılan dönerden dolayı <clears throat> çok vatandaşımız, e, küçük bebeklerimiz dahi etkilenmiş durumda.
Ondan olduğunu nasıl anladınız?
E, kim yediyse o yemekten onlar zehirlendi. Kadın, erkek, çocuk hepsi içinde.
Peki siz bana ettiğiniz telefonda e, e, Adapazarı'na gerekli yerlere müracaat ettiğiniz ve örnek alındığını söylediniz. Doğru mu?
Doğrudur. İl Sağlık Müdürlüğü'nden gelindi. E, dönerden kalan biraz şoklama olarak buzdolabına konmuş. Ondan örnekler alındı ama şu anda netice tam belli değil.
Siz rahatsız mısınız? Sizde de var mı?
Evet, ben de rahatsızım. Ve şu anda devam ediyor.
Köyden kaç kişi geldi?
Şu anda hastane kayıtlarında bellidir. En azından köyümüzden yüz tane ve ilçe çevrelerinden beş yüzü bulmuştur.
Fazladır.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Adınızı söyler misiniz?
Necdet Yakmaz.
E, Necdet Bey, siz de mi düğün yemeğinden yemiştiniz?
Evet, biz de ondan etkilendik.
Ne gibi şikayetiniz var?
Mide bulantısı, ishal, mide ağrısı
Düğün yemeği yiyenlerin hepsinde bu e, özellikler, bu belirtiler var mı?
hepsinde var.
Doktora çıktınız mı siz daha önce? Ne dedi doktor?
Çıktım, iğne yap, iğne yaptı, e, hap ilaç verdi ama hiç faydasını göremedim.
Şu an hastanede yatan var mı?
Var, devam ediyor.
İdris Bey burada var mı hastanede yatan?
Evet, devam ediyor. Şu anda en azından on beş kişi var köyümüzden. Ve hala devam ediyor.
Peki biraz önce siz bir şey dediniz.
Yeni yakalananlar var.
Köyümüze ilçe dışından gelen misafirlerimizde de hastalanma oldu dediniz.
Evet, evet. Köyümüzün doktoru dahi etkilendi. Aile hekimimiz.
Peki geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun Necdet Bey.
Sağ olun.
Hastanedeyim vallahi ya. Oğlum zehirlendik anasını satayım ya.
Hocam içeride kadınlar da var bizim köyümüzde.